Hayatım şöyle. Bir dakika anneciğim ben.
Ah canım.
Gel hayatım. Gel bakalım.
Thank you, my love.
Evet hanımlar. Ne içersiniz bakalım?
You first.
Çok naziksin. Tatlım benim. Espresso.
Americano, please.
Bir americano, bir espresso. Bana bir salep bir attır ben öyle. Ah, hayatım. Dip boyası mı yaptırdın saçlarını?
Evet aşkım. Hemen nasıl da fark ettin yahu. Mukaddes Hanımcığım. Siz nasıl bir evlat yetiştiriyorsunuz? What a lovely boy. Ne diyorlar efendim? Anasına bak, kızını al. Hayır, katiyen katılmıyorum. Vice versa olmalıymış bu söz. Look at the mommy and buy the son. <laughs>
Ay Fatih nedir bu? Ay ne tatlısın sen. Ne şekersin sen. Ay Fatih ben bayılıyorum buna. Stres topu gibi ayol. Vallahi insanda ne gam bırakıyor ne kasavet. Ay minik kuşum.
Öyledir benim Melisacığım. <laughs>
Öp.
Ne yapacağım, yapacağım.
Öp.
Öperim, öperim. Ne yapacağım? <laughs>
Ah, my boy.
My girl.
Vay adiler, vay cibiliyetsizler. Ulan bunlar muhabbeti bayağı samimileştirmiş ya. Yaktım seni Ayfer. Kimmiş o son yuva yıkıcı bakalım.
Bugün bana hangi çılgın sürprizi hazırladın Haydar'ım?
Çok özür dilerim ama bugün bir şey hazırlayamadım.
Sebep?
Çok mühim bir mesele var Ayfer Hanımcığım.
Benden daha mühim ne meselesi olabilir Haydar'ım?
Çok mühim, açıklayamam. Ama bunu ilk fırsatta telafi edeceğim.
Benden gizli.
Size daha sonra açıklayacağım Ayfer Hanım. O zamana kadar sizin hasretinizle yanıp tutuştuğumu bilmenizi istiyorum. Hoşça kalın.
Kapattı. Anam daha adam ilk haftadan bana yalan söylüyor. Yoksa beni bu da mı aldatıyor? Oh. Kız Dilber sen de dayak yemeye doymadın ha. Vallahi. Ne var Dilber yine sırtın mı karşını?
Ne sırtı be? Benimle kafa bulmayı bırak da hemen yanıma gel Ayfer.
Oldu canım. Atı gönder de atla gelem. Kız bana bak. Yalnız bu sefer seni oraya gömer de öyle gelirim ha. Zaten canım burnumda. Ne diyorsun sen?
Kimi gömersin bilemem ama hemen yanıma gelmen gerekiyor Ayfer.
Kız ben bir yere gelemem, benim sinirim bozuk, moralim bozuk ya. Sen beni aramaya utanmıyor musun kız sen? Ne utanmaz, ne arlanmaz, ne ahlaksız karı çıktın ya.
Ayfer, sen bana saydırmayı bırak da hemen yola düş. Burada senin için son derece önemli, hatta çok çok mühim bir konu var. Gelip kendin görmen lazım.
Neyi görmem lazım?
Şimdi telefonda söyleyemem. Gelip kendin görmen gerekiyor Ayfer.
Abo. Yoksa Haydar başka karıyla mı gördü bu? Alo. Kız Dilber sen bana adresi yaz. Masaj at, benim kalemim yok. Ben hemen geleyim. Haydi hemen masaj at. Haydi. Aa, aldatayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.